Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bir yeni yıl arası dedik, yeni yıl dedik, transfer derken maçı unuttuk arkadaşlar. İki gün sonra Samsunspor maçı var ve çok önemli bir maç bizim için. Yani yeni bir yılın başlangıcı, artık her şeyi geride bıraktı takımımız. Şenol Hoca takımla bir toplantı gerçekleştirdi. Takımdaki son durumu bir aktarmak istiyorum. Anlık, güncel, e, dün akşam bir antrenman gerçekleştirildi. Bugün de tabii takımımızı göreceğiz ama Mendy'nin bir cezası var. Şenol Hoca'nın taktiksel anlamda neler yapabileceğiyle alakalı geniş detaylı bir video çekeceğim. Rakibin hücum oyuncuları ve e, arkasındaki oyuncuların hemen hemen hepsinin gol dağılımında üçer beşer tane golleri var. Etkili bir takıma karşı oynayacağız. İçeride on dört, dışarıda on altı puan almış bir takıma karşı oynayacağız. Bakın bu çok önemli. İçeride on dört, dışarıda on altı. İçeride çok da başarılı değil aslında Samsunspor takımı. Son iki maçtır da kazanamıyor. En son maçta da Eyüp'ten üç tane yediler ama bunlar tabii ki de e, bak-, bakacağımız e, durumlar değil. Samsun maçı, geçen seneki maçı hatırlayın ne kadar bilenmişlerdi. Adamlar sahanın her yerinde basmadık yer bırakmadılar. Yani bizim de orada mücadele etmemiz lazım. Orada çok farklı hazırlanıyorlar bizim maçlarımıza. E tabii kendilerince onlar da bizi bir rakip olarak görüyorlar ama Trabzonspor takımımızın puan kaybına tahammülü yok. Burada Trabzonspor takımımızdaki son durumu şöyle bir detaylı bir vereyim. Daha sonra stoper, e, hücum bölgesi, santofor, manaj, bütün detayları tekrardan şöyle bir konuşacağız. Videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Sabah bir video yükledik. Orada özellikle Tormena'ya değindik. Çünkü bitme aşamasına getirildi. Oyuncu da artık makas da daraldı ekonomik anlamda. Bunu da birazdan konuşuruz inşallah. Şimdi biz de Serkan Asan sahaya döndü. Hüseyin Türkmen sahaya döndü. Sakat bir diğer isim Batagov sahaya döndü. Serdar ufak bir sakatlığı vardı. Cezalıydı. Dinlendi. Serdar sahaya döndü. Okay Yokuşlu sahaya döndü. Maç saati belli olacak. Takım antrenmanına henüz çıkıp çıkmadığıyla alakalı bilgim yok. Ama diğer oyuncularımızın takım antrenmanına da katıldığını söyleyebilirim. Okay Yokuşlu bu hafta çok kritik bir konumda. Niye? Çünkü e, Mendy'nin yokluğunda merkez orta sahada hoca şunu yapar. Eğer Okay yetişirse Okay Ozan yapar ama Okay yetişmezse Ozan koyup arkadaki e, Luslam öne çeker mi? Hocanın e, Luslam Ozan yapar mı? Arkaya da Serdar Batagov koyar mı? Tabi bunu da bir iki gün içerisinde netleştiririm. Sizinle beraber konuşuruz. Her zaman olduğu gibi maç öncesinde ve maç sonralarında biliyorsunuz yayınlar, canlı yayınlar yapıyoruz. Gene bunu sizinle beraber netleştiririz. Ama şu anki görüntüde arkadaşlar Okay'ın oynama ihtimali zor. Bunun altını çizeyim. Benim aldığım bilgi şu an için bu şekilde. üç gün dört günlük bir takım antrenmanıyla Okay'ın Oynama ihtimali zor. Oynatıp sakatlanma ihtimali var. Buradaki e, şu an şunu söyleyebilirim net. Sahaya çıkmayan bir tane oyuncumuz var. O da Savic. Hatta sahaya çıkmayı bırakın, henüz hala gelmedi. Şenol Hoca da gelmesi için bir istekte bulundu. Oyuncuya da iletildi ama oyuncu henüz gelmedi. Burada da tabii ki de e, gergin bir hat var. O gergin bir hattın sonunda inşallah e, o hat e, kopmaz. Eğer o hat koparsa iş biraz çığırından çıkar. Onun altını çizeyim. Bizi daha da zorlu bir dönüm bekler. Dün sizinle bir e, Draguş e, sürpriz talip var dedim Draguş'a. Dün bunu sizinle beraber yurt dışı kaynaklı bir haber sitesinde almıştım. Bugün gene gündeme geldi. Birçok yerde, yerel medyamız başta olmak üzere birçok yerde de bu haberler çıktı. E, Draguş'u Genoa takımı istiyor. Listeye ekledi gibisinden. Oyuncuyla yol ayrımına gidilir mi Draguş'ta? Bunu göreceğiz ama dünkü antrenmanda şunu fark ettim. Bunu da yine Draguş demişken aklıma gelelim. Draguş dün takıma antrenmanına katılmadı. Dün Draguş düz koşu yaptı. Draguş'un bir hastalığı vardı. Demek ki oyuncu hastalığı daha yeni yeni atlatıyor. Takım içerisine dahil etmediler. Demek ki vücudu hala yorgun ya da takıma bulaşsın istemiyor Şenol Hoca. Ayrı tuttu onu. Ve Draguş'u dün düz koşu yaparken gördüm. Bunu da bu şekilde eklemiş olalım. Şimdi tabii e, biz e, Samsunspor maçını bir tarafa koyalım. Bir transfere doğru dönelim. Bu sabahki videomda çok erken bir video çektim. Özellikle Berkay'a değindim. Ve bugün öğle saatlerinde Berkay'la alakalı Trabzonspor takımımızın bir girişimde bulunduğu ve bu oyuncuyu, ya bundan sonraki süreçte Zubkov'u konuşacağım. Onu açık ve net söyleyeyim. Zubkov'u konuşacağım. Tormena'yı konuşacağım. Ondan sonra e, gene takımımızın gündemine gelen e, işte diğer isimlerle yavaş yavaş hani e, yol kat edilenlerle bazı oyuncularda durma noktasına geldik. Bunları sizlere aktaracağım. Videomu tamamlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu bir söyleyeyim öncelikle. E, Draguş'u Genoa istiyor. Barış için durumu işte Bjelica istifa ettiği için ortada kaldı. Enis Bardhi isteyen takımlar var. İspanya'dan takımlar var. Burada da bir duraklamamız söz konusu. Şu an önceliğimiz takımdaki oyuncuların ayrılması. Şenol Hoca da bu oyuncuların gitmemesinden dolayı biraz rahatsızlık duyuyor. Çünkü bir an önce kontenjanı açalım. Bir an önce kontenjan gel bitsin ve ben transferime bakayım, işime gücüme bakayım diyor Şenol Hoca da. Haklı mı? Haklı. Şimdi biz dün Berkay'la alakalı e, bayağı bir gelişme yaşandı. Hatta bu sabah da şöyle bir iddiada bulundum. Dedim ki takas gündemi var arkadaşlar. Berkay'la e, bizim takımımızda işte gelmesini Şenol Hoca istiyor. Hatta bugün şöyle bir durum oldu. E, baktığımda haber sitelerine de baktığımda Şenol Hoca'nın onayladığı ve Şenol Hoca'nın mutlaka alınması gerekiyor dediğini de sizinle beraber paylaştım. İşte Berkay Bardi takası konuşuldu. Belki Berkay'a karşılık belki bizden Umut Güneş isteyebilirler. Bilmiyorum ama Umut Bozok da olabilir deniliyor. Birçok isim burada gidiyor geliyor. Ve e, Berkay transferi bana göre gene söylüyorum nokta bir transfer olur.
Bu takıma gelmesi gerekiyor. Eğer ala-, alabiliyorsak, ekonomik anlamda bizi yormuyorsa ve eldekilerden de kurtulmak için bir yolsa bu, bu yolu tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biz bu yolu tercih etmemiz gerekiyor. Biz bu takasla yabancıları eritebilirsek süper bir iş yapmış oluruz. Yani para kazanalım diyenlere saygı duyuyorum. Ama biz gözden çıkarttığımız adamdan ben senden kardeşim para kazanmak istemiyorum mesajını veriyoruz zaten. Bu çok net bir şekilde algılamamız lazım, anlamamız lazım yani bunu. Berkay'da böyle bir durum var. Manaj transferinde bugün başkanın açıklaması var. Başkan dün dedi biliyorsunuz bize gelen bir teklif yok. Bugün yapılan bir haber var. Başkan Trabzonspor'un kendisine bir teklifte bulunmadığını söyledi ama şöyle de bir iddia var. Başkanın, e, Manaj'ın için gelen tekliflere açık olduğunu da söyleyerek bir böyle bir kamuoyuna bir haber gönderdi gibi bir durum var. Sanki Manaj'ı biz daha henüz resmen istemedik gibi bir görüntü var. Acaba diyorum Manaj'dan bir maaş beklentisinin öğrenildi de biz e, neyi bekliyoruz acaba? Manaj'ın e, maaşını okeylettirip, çünkü oyuncu biliyorsunuz bir nokta bir nokta altı istedi. Sivas vermedi. Bize geleceğinde kaç ister bilmiyorum. Hani burası Trabzonspor, transfer gelecek. Ben zaten Sivas'ta bir nokta altı alacaktım deyip de burada fiyatı yukarı çekmek ister mi? Orasını göreceğiz ama Manaj'ın yalanlandı ama Manaj'ın da hala isminin gündemde bir tarafta konuşulduğunun da altını çizelim arkadaşlar. Bugünkü en önemli haber Zubkov. Bu isim Trabzonspor takımımızın gündemindeki birinci listedeki birinci, yani listedeki birinci isim. Oyuncu için sekizler altılar konuşuluyor ama henüz oyuncu cephesinde, oyuncu tarafında da bir transfer gerçekleşmedi. Bir haberleri de takip ediyorum. Soruşturuyorum da Zubkov'la alakalı bir mesafe kat eden takım şu an yok. Zubkov'a altı sekizleri Arap takımları verebilir, evet. M L S liginden gelebilir, evet, ama yani oyuncu gerçekten bu haberler menajerlerin haberi mi bilemem artık ama şu an bu oyuncuyla alakalı bir kıpırdanma yok. Biz bu oyuncuyu, Şenol Hoca bu oyuncu özellikle kendisi çok istiyor. Ve biz bu oyuncuyu bitirebilirsek bitirelim de dediler biliyorsunuz. Hani çok bizim ekonomik anlamda yormayacaksa sonuna kadar gidilsin dendi. Sonuna kadar gidilsin dendi Zubkov'da. Bu Zubkov'da bakalım bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Ama listenin başında gene bugün gündemde Trabzonspor takımı Zubkov'la görüşüyor haberleri var. Bu da tabii ki de önemli bir haber bence. Bunu da e, dikkate almak lazım. Zubkov transferini, yani Santos, Zubkov, e, Larsen bu üçlü arasında gidiliyor geliniyor ve şöyle de bir durum var. Zubkov'u alalım on numarada oynatalım düşüncesi de var. Onun altını çizeyim yani. Zubkov geldi sadece kanatta oynuyor diye düşünmeyin. Bu adam on numarada da oynayabiliyor. Özellikle ceza sahası çevresinde çok e, etkili şutlar atan, kilit paslar atan, Kendini ne yaptığını bilen bir oyuncu olduğunun da altını çizelim. Zubkov'u bir tarafa koyalım. Tormena'da fiyatı üç milyon euroya çektik. Ciddi bir rakam bu. Tormena'ya üç milyon euronun gelmesiyle beraber tabii Krasnodar takımının da bir dikkatini çektik ve şöyle bir döndüler bize. Ne olacağıyla alakalı da bekleyeceğiz ama stoperde de gene e, birinci önceliğimizin Tormena olduğunun altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Hem Zubkov hem Tormena şu an listedeki birinci isimler. Alternatif isimlerimiz var mı? Var. Ama şu an bitirilebilirse Şenol Hoca'nın da istediği iki oyuncu bu oyuncular arkadaşlar. Ben hani açık ve net söyleyeyim. E, Andreasson'un adı geliyor biliyorsunuz. Botafogo'da oynuyor. Lyon'un oyuncusu. Şenol Hoca'nın ona da okey dediğini söylendi. Hani alternatif anlamda ama Capaldi'nin adı gelmişti. Ama ben e, burada Tormena'nın bitirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dün Philip Billing'in adı geldi. Bugün birçok yerde de karşıma çıktı Philip Billing'in adı. Bu isim iyi bir sekiz numara. altı sekiz oynuyor ama Trabzonspor takımımız biraz daha farklı biraz daha farklı özelliklerde bir sekiz istiyor. Şimdi biz hep Marek Hamšík söylüyoruz ama Colman'ı unutmayın. Şenol Hoca'nın hafızasındaki oyuncuları unutmayın. Sosalar, Colman'lar. Yani bizim kulübümüzde hani o tarz biraz daha iki yönlü oynamaya çalışan, toplara vurabilen, e, oyunu kurabilen tarzda oyuncular da istiyor Şenol Hoca ve burada biz evet Marek Hamšík iyi bir karakterdi. Arkaya sürpriz koşular atıyordu. Soldan sağdan sürpriz koridoru kullanabiliyordu ama biz burada e, Philip Billing gündemimize geldi. Bu isim onaylar mı Şenol Hoca bilmiyorum ama bence bu ismi biraz bekletirler. Çünkü aradığımız profildeki bir oyuncu tam Philip Billing değil gibi gözüküyor. İyi bir oyuncu ama bizim o aradığımız profil biraz daha Marek Hamšík, Selçuk İnan, Colman tarzında bir sekiz numara olduğunu düşünüyorum. Burada Berkay adımı var. sekiz numara olarak düşünüyor Şenol Hoca. Berkay adı, adımı var. Yerli oyuncuyu çok sever Şenol Hoca. Hem takımı sahiplenme adına olsun hem de takım içerisindeki o dengeleri götürebilme adına yerli oyuncu lazım. Takımı sahiplenecek, abilik yapacak, hocaya yardımcı olacak yerli oyuncu lazım. Yabancı oyuncu buraya parayı kaldırıp gidecek arkadaşlar. Bir sene iki sene ama yerli oyuncu burada yaşıyoruz. Bakın ben kaç sene oldu hala Trabzonspor konuşuyoruz. Bizler bir şekilde Trabzonspor takımı olsun veya atıyorum Göztepe olsun, Antep olsun yerli oyuncu oraları benimser. Biz Türkiye'de yaşıyoruz abi. Biz kulübümüze karşı yanlış yapmayız. Biz burada ileride futbol sonrasında düşünerek yaşarız ve e, biz e, hayatımız burada geçtiği için de biz sadece hani parasal anlamda odaklanamıyoruz. Çevremiz var, eşimiz, dostumuz var, akrabalarımız var. Bu tarafından da bakmanızı istiyorum. Yani e, şöyle bir maç öncesindeki son durumu aktardım sizlere. Takım içindeki dengeleri gene konuştuk hep beraber. Trabzonspor takımımızda şu an liste başı Zubkov. Bu iki isim bitirilmek üzere. Bu iki isim de önemli yol kat edildi. Tormena ve Zubkov da önemli yol kat edildi. Bitirilmek isteniyor ama tabii ki de burada iple, ibre, e, ipleri oyuncuların diyelim ya da kulüplerinde. Kulüpleri bu oyuncuların geçişine izin verir mi, vermez mi bilmiyoruz. Bu e, üç buçuk milyon euro, dört milyon eurolar Zubkov'a verdik. üç milyon euro Tormena'ya verdik. Adamların beklentileri daha fazla. İki oyuncuda da beklenti biraz daha fazla. Bunun altını çizeyim ama Biz burada kararlıyız ve görüşmelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Manaj konusunu takip ediyorum. Manajla alakalı bir bilgi gelirse sizinle paylaşacağım. O işin içerisinde de bir dahil olalım istedim. Bakalım bir haber bekliyorum. O haber gelirse sizinle beraber paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.